Merhabalar, ben Deniz Ayşe, hoş geldiniz. Bugün iki arkadaşımla beraber Hello Neighbor'daki Bear 5 modu bitirmeye çalışacağız. Evet, çok oyunculu bir şekilde Hello Neighbor oynayacağız. Hem de Bear 5'la. Eğer hem multiplayer modunu hem de Bear 5 modunu indirmek istiyorsanız videodaki açıklama kısmından modun yapımcısının kanalına ve benim Discord sunucuma göz atabilirsiniz. Video geçmeden önce videoları izleyenlerin sadece çok küçük bir kısmı abone oluyor. Eğer video hoşuna giderse abone olup like atarsan beni çok mutlu etmiş olursun. Zaten abone olup like atmak bedava. Bu arada üye olan herkese buradan çok teşekkürler. Neyse o zaman hadi videoya geçelim.
Mod düzgün olmuş mu ya?
Hop az önce
Ben onu merak ediyorum.
Neredesiniz? 11 eksik bak. Nerede? Sen hop sen geldi tamam. Hadi gidelim beyler. Gelin buraya. Berat kayıt alıyor mu bu sefer?
Fredbear'ı çağıramıyorum.
Bak bilerek çağırıyor ki ölelim.
<laughs> Çağırmıyorum zaten. Hazır mısınız? Hop boom. Görüyor musunuz şu an?
Oo.
Bunun jumpscare'i daha fenaymış.
Ha, görüyorsunuz okey. Beyler şimdi bu 1-5 arka. Yapma. Niye camı... Ne yapıyorsun lan? Fırlatamadım bile oğlum. Hayır.
Evet.
Bu arada yeri sallıyor bu sefer. Hop. Evet.
Okay.
Arkadaşlar eğer bilmiyorsanız bu modda öldüğünüz zaman ya birisi ölünce herkes jumpscare ama herkes ölmüyor.
Kapıda
Ne nasıl içinden geçiyor bunun? Şu an bekle.
Ha tamam, ben yememişim. Okay.
Bunu nasıl alacağım ben?
Ve bir ölünce herkes çığlıklar atıyor.
Böyle alacağım herhalde.
Çığlıklar.
Abi önümde birini
Ne oldu?
Ben yedim.
doğradı adam ama birini <laughs> Aa!
<chuckles>
Ama yeter kanka.
Oğlum ne oluyor?
Ölmeyin artık.
Harbi bu arada ölmeseniz abi, çok kötü oynuyorsunuz bu oyunu ya.
Biri de düştü.
Aa, kutu beni niye fırlatıyor abi ya?
Bu adamın niye bıçağı var?
Çünkü o korkutucu bir animatronik karakter. Ve arkadaşlar onu şey yapsanıza bir. Dolandırın bir.
Korkuyorum.
Hayır gelme, ne olur
Korkuyorum.
Kanka sen de dolandırsanıza kanka.
gelme, ne olur gelme. Dur anahtarı alıyorum şu an. Bunu nasıl aldım pardon, ne anahtarı ya?
Üstteki camı kıracağım. Dur dur. Üstteki camı kıracağım.
Oo beyler kaçın, beyler kaç.
Hoppas çok satıyor ya.
Harbi abi ölmesenize ya. O kadar zor değil bu oyun. Şimdi buradan maymuncuğu ver bana. Heh, aldım maymuncuğu.
Bu ne yapıyor yukarıda ya?
Hadi. Maymuncuk da burayı açtım.
Birine geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Lan ne oluyor?
Berat.
Ha bir şey olmamış lan.
Mesela üçüncü kez öldüm.
Hayır lütfen gelme.
Neden öldük?
Kapıyı mı açtın?
Şimdi arkaya gideceğim. Oyalayın siz, ne yapıyorsanız yapın. Anahtarı alacağım ben çok.
Boss.
Önümü göremiyorum ki. Neyse buradan açtım beyler. Yukarı gidiyorum. Hop anahtarı fırlattım. Şimdi buradan aşağı atlayacağım ve beyler aldım kırmızı anahtarı.
Ya bu adam.
Hem de hile yapmadan.
Ve satma be artık be
Ya.
Bakın hile yapmıyorum artık.
arkadaş ya.
Artık hile yapmıyorum. Ben iyi bir adamım.
Çok satıyor ama.
Ama yeter kanka. <laughs> Bana neden geliyor her seferinde bu?
Hayır burada ölmeseniz de oğlum.
Oha.
Ve elinizde bir kutu, elinizde bir kutu taşıyın.
Beşinci kez öldü adam arka arkaya.
Böyle kutu gibi bir şey. Size gelirken fırlatın onu. Aşırı güçlü bir şekilde.
Adam kutu almaya çalışırken ölüyor. Problem orada.
O ayrı bir sorun değil mi?
<chuckles> O çok büyük bir sorun.
Aa, açtım beyler. Girin. Ben şu an girebiliyorum. Aa! <laughs> Kapımda direkt lan.
Hey.
Ne? Kim öldü? Ben ölmüşüm lan. Ben nasıl öldüm? Ben içerideydim. Kırdım camı. Aa!
Kim öldü?
Ben.
Sen?
<laughs> Ben öldüm.
Nasıl ya? Sen
Oha! Oha!
<chuckles>
Uçuyor! Oha!
Yapma kanka ya.
Sen bunu nasıl bitirdin?
Aa, ben bunu 20 dakika 10 dakikada bit. Aa, gidiyor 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 gidiyor. Koş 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 koş.
Koş.
Koş koş koş.
Nerede kapı nerede?
Girme.
Ben sus.
Nasıl kapı nerede? Ne demek kapı nerede oğlum? Dalga mı geçiyorsun?
Oğlum dostum bu oyun 10 senelik, bu oyunu da ezbere bilmen gerekiyor.
Tam önceki videoda aura farmlayamamıştım. Hatta 15 milyon aura kaybetmiştim neyse artık. Bu sefer aura farmlayacağım.
Eksi 10K.
Siz burada bekleyin.
Hayır kanka. Ara falan farmlamayacağım. Neredesin lan?
Ama televizyon.
Ha. <laughs> Bu işi bana bakın. Siz burada bekleyin. Ben... Oğlum nasıl ölüp ölüp duruyorsunuz?
Ha tamam bitti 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 gitti.
Sadece
Gitti nereye?
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum siz nasıl öldünüz? Siz burada kimse yok bile. Aa, F'ye mi bastınız cidden? Kim F'ye bastı abi? Ya abi dalga mı geçiyorsunuz?
Kim nasıl kimse yok kanka.
O televizyon yüzünden saldırıyor kesin.
Hadi.
Dur dur bir saniye bir saniye bir saniye. Dur dur durun bir durun bir. Ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Nasıl yapacağımızı biliyorum. Ben bununla daha önce karşılaşmıştım. Böyle bir şeyle karşılaştım daha önce. Neredesiniz?
Bu oyunu daha önce oynadım.
Ben biliyorum nasıl. Ölmeyin bir. Dur dur. Beni takip edin. Arkamda durun bir. Aa.
Başından
Arkamda durun, arkamda durun, arkamda durun, arkamda durun.
Önümü görmüyorum ki ya.
Ben sizi göremiyorum.
Beni takip edin. Ben kutuyu fırlattığım zaman direkt koşacaksınız, tamam mı?
Seni izliyorum.
Bende, bu iş bende, bu iş bende. Ne? Nasıl oğlum? Bir ölmeyin de.
Yok, bu oyun oynamaz, bu oyun oynamaz.
Dur dur dur, yapacağız yapacağız. Gel gel gel, gel buraya, gel buraya. Gelin, neredesiniz? Tamam. Abi ama falso alıyor, falso alıyor.
Eğilince görmüyor.
Öyle bir şey olmuyor Berat.
Biliyorum.
Niye kapattın lan? Oğlum nasıl ölüyorsunuz? Kapı kapalı değil miydi en son?
Değil kanka değil. Kapı kapalı değil.
Oğlum kutuyu fırlatamıyorum ki ona. Hiçbir işe yaramıyor. Aç bir kapıyı. Sadece kutuyu fırlamam gerekiyor.
Popo suratı kaçtı. <chuckles> Dolaba girdi.
Oğlum ne oluyor ya?
Kapının içine girdi kanka.
Eğilince eğilelim. Eğilmek.
Oğlum kutuyu fırlatamıyorum ki.
Oğlum burada çocuk lan.
Dur dur, şununla olur o zaman. Dur dur dur. Nerede? Oğlum niye açamıyorum? Beyler gelin, beyler gelin, beyler gelin. Ne abi dalga mı geçiyorsun? Nasıl öyle? Öyle hareket edemezsin sen.
Bu çok bozuk bir ayıcık.
Şu an lütfen dur artık.
Ba, ne oluyor kanka? Okey, adam hile
Oğlum
Bir önceki kısmı mükemmel
yapıyor.
F'ye ki hangi dur.
pro player.
Aa, aktif'e mi geçti direkt? Ha. Oğlum kim bastı ki o F'ye? Niye bastınız abi?
Basmadım.
Berat bastı kanka.
Berat niye F'ye basıyorsun oğlum?
Yemin ederim. Ben basmadım.
Ya bir git.
Umut bastı. Bana iftira atıyor.
<laughs> Allah Allah. Arkadaşlar yorumlarda kim bastı yazın, ben bilmiyorum.
Vallahi Berat bastı.
Öldü mü?
<laughs> Tamam, bu sefer önceki bölümde
Hoppa. Ya bak yine geldik kanka.
Koy yastığı, koy yastığı.
Yine geldik.
yine Aura Farm'layamamıştım. Bu sefer Aura Farm. Tamam.
Hayır. İzin vermeyeceğim kanka.
Koy yastığı. Avro formayacağım ben de.
Ya bir şey diyeceğim. Benim için kolay bir şey bu. Bak, bu kim abi
Ya.
Bu kim kanka?
ya?
Oh!
Kim öldü?
Ya ben kaçmıştım kanka ya.
Bana ne?
Lan ne oluyor?
F'ye basmayın lütfen.
Deniz bir daha başlatsana kanka.
Bu arada ben map'in altındayım.
Ben yerin altındayım.
Buradan finale gidebilir miyim?
Aa, yaptım. Yapamadım. Oldu mu? Oldu.
Tamam gel.
Aha.
Yastık nereye gitti? Ne oldu mu?
Yes. Haritadan düşüyorum. Ne demek ne oldu?
Ne?
Fikir işi olarak yorumladım.
Oh! Berat. Berat. <laughs>
Ben ne yapayım be arkadaş?
Kanka haritadan düşüyorum. Ya sonsuz boşluğa gidiyorum.
Ay ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Oo! Oğlum nasıl bir uçtum lan ben?
Alo.
Oo! Sen ciddi misin? Ben o kadar fazla böyle düştüm ki kaçmak yerine düşerek öldüm.
Deniz, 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 Deniz kanka Hello Neighbor Fatal Error verdi.
Ama dışarıdaydım hayvan gibi.
Oh.
Girebiliyorsun değil mi? Ama girebiliyorsun. Oğlum bu kim lan?
Kanka hayır yere düşüyorum dediğimde ben şaka yapmıyorum.
<laughs> Oğlum bu kim lan? Bu kim?
<laughs> Sen son kapıyı.
Ay yaptım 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 yaptım. Ay yaptım, ben yaptım. Öğrendim bu arada, şu an ustalaştım bak.
Ben yapamadım.
Atlasam bir daha yapabilirim şu an. Oğlum ne kadar küçük duruyorsun lan aşağıdan. Hah yap bakalım, izliyorum hadi. Oğlum yastık orada bile değil lan. Hadi. Oo. <laughs> Lan. Pişiriyor mu şu an fredbear'i? Hayır, hayır pişirmiyor.
O beni pişiriyor.
Aa, ben size buradan ipucu vererek oyunu bitirttirmeye çalışacağım.
Geliyor.
<laughs> Tamam. Neredesin? Bak yastığı al. No, yastığı al eline.
Tam bana geliyor.
Hayır.
Ben de kafasını çevirdi Umut'a gitti.
Oğlum ya bu kadar zor değil. Bu kadar zor değil. Bu kadar zor değil. Oğlum bak yere koy. Aşağı bakıp yere koy. Heh. Lan.
Neredeyim ben?
Oğlum bak yere koy. Üstüne doğru koy.
Dur dur ya ben yapıyorum.
Yere koy.
Berat nerede?
Üstüne doğru koş. Tamam. Güzel deneme. Güzel deneme. Aa, taraf değiştir.
Berat.
Taraf değiştir. Taraf değiştir. Oraya gelecek full yapay zekasından dolayı. Sol tarafta falan yap.
Tamam yastığı alayım. Yastık bende.
Taktik aynı ama.
Ya.
Koy. Ha, nereye gittin görmüyorum şu an buradan. Göremiyorum. Oo.
Okey. Ah salak salak.
Oo. Pişiriyor mu? Kardeşim Bear5 pişiriyor mu? Hayır, hayır. Abi tam diğer taktiği yapın.
Hayır.
Yastığı yanmayın o zaman. Yastığı yanmayın. Kaçın. Yeter ki kaçın.
Tam bu nerede?
Ya oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar. Aha aha.
Uçuyorum.
Buldum.
Hadi.
Ya nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum?
Hayır, dalga mı geçiyorsun? Sen de mi düşerek öldün?
<laughs> Evet.
Of oğlum nasıl bu kadar kötü oynuyorsunuz bu oyunu?
Ha ben yapmıştım.
Bastı. Map'i saçma büyük ihtimal.
Ya yastık nerede kanka? Ha. Aa yaptım.
<laughs> Yaptın mı?
Vallahi yaptım.
Hadi Berat.
Berat.
Berat seni bekliyoruz. Oturduk seni bekliyoruz.
Berat bu kadar skill issue olamazsın kanka. Berat. Berat ne yapıyorsun?
Berat hadi. Ya Berat ne olur yap. Berat diğer taktiği yap. Diğer taktiği yap. Lütfen diğer taktiği yap. Lütfen diğer taktiği yap.
Diğer taktik daha zor. Diğer taktik daha zor.
Nasıl daha durun? Yarım saat seni bekleyeceğiz. Berat hızlı, Berat hızlı, Berat hızlı, Berat, Berat, Berat.
Hadi kanka bu kadar skill issue olamazsın.
Tam diğer taktik.
Aha bir five bakın beyler. Oo. Aa, birini mi gördü? Yukarıdan izlemekteyim.
Bence sonraki bölümü atlayalım.
Ne olur yap ya.
Oğlum nasıl yapayım ki, adam burası varken bakıyor.
Hadi Berat. Oğlum diğer taraftan gitmek aklına geliyor mu hiç? Adam hep sağdan geliyor hani. Diğer taraftan git. Sağa doğru git Berat. Sola gitme bu sefer. Heh. Yastığı mı deniyorsun sen hala?
Evet.
Bak sağda şu an bir five bak. Info veriyorum sana hatta.
Kanka yastıkla yapmak bu kadar zor değil ya.
Berat solda şu an.
Oo geldi.
Berat öldün mü?
Bana atıyor, bana atıyor. Vallahi yapamıyorum.
Dur bekle bekle.
Kanka tekrar başlatmış olamazsın. Deniz yine gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Niye bug'e mi girdin?
Evet.
Bak Berat. İzle. Bak.
Öldüm.
Ben de öldüm. Bak izle. O kadar zor değil. Bak yine yaptım.
Eline bir şey almam mı lazım?
Hayır. Ya gel Berat gel gel. Diğer taraftan gel. Yastığa doğru gel. Yastığa doğru gel. Yastığa doğru gel. Gel gel. Takip et. Yastığı alma lütfen. Tam zıpla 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 zıpla. Al onları geri.
Buraya.
Al onları geri. Tamam. Hepsini alma ama. O kadar gerek yok. Neyse yap. Ben de böyle yapacağım. Ben de böyle yapacağım. Yapamadım. Oo hayır hayır.
Oh, hepsi mutsuzcu. Elmamı verin.
Hop girmiş mi? Berat nerede? Berat nerede?
Buradayım.
Ha burada okey. Tamam hepimiz buradayız. Aa,
Bavulu nerede hazırlıyoruz bu arada?
bavulu hazırlamıyoruz bile.
Alfa 4'te mi vardı?
Gel gelin duşa gelin, duşa gelin, duşa gelin, duşa gelin. Oğlum ne yapacağız duşta sence?
Elma yıkayacağım.
Elma mı yiyeceğiz? Ya nerede elma? Ver elma. Benim lan elma. Ver lan, ver lan, ver lan elmanı.
<chuckles>
Niye alamıyorum? Niye alamıyorum? Tamam kova benim o zaman. Kovayı hop, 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 hop. Al lan kafana. Oğlum kapamasanıza suyu. Eğer bir saniye bak. Şu an ben elimde bu var ya. Bunu zıplasanıza. <laughs> Bak nasıl?
Arkadaş.
Nasıl?
Oho.
Bak böyle taşıyabiliyorum size.
Sen bizi taşı götürsün böyle.
O! Hadi gidelim.
Adam ciddi anlamda tek ölmemesi gerektiği yerde öldü.
<laughs> Kendi evimde öldüm ya.
Şahane.
Oğlum ne oldu lan? Bu animasyon görüyorsunuz mu?
<chuckles> Adam moonwalk atıyor.
Evet görüyorum.
<chuckles>
<laughs> Oğlum ne oluyor lan? Geçsenize, ben geçemiyorum şu an. İzleyeceğiz mi cidden bunu? Abi hayır. Ha tamam okey, o kadar şey değil.
Arkada bir şey mi vardı? Ben mi yanlış gördüm?
Aa, siyah, niye siyah ekran?
Yeter.
Ha, tamam okey okey. Eğer beni takip edin. Eğer beni takip edin. Eğer beni takip edin.
Hadi mükemmel fredbear taklidi yapalım.
Biri yine
Beni takip edin, beni takip edin.
Evet, ne oluyor?
Hop bum. Gel gel gel. Hızlı hızlı. Tamam gel koş. Koşun beyler koşun. Du, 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 du.
Aa!
Berat sen tabloyu aç. Umut sen sadece Umut ol.
<chuckles>
Tamam okey. Kovayı aldım.
Tabloyu açan ben değilmişim.
Ya, tamam neyse artık Berat sadece Berat olsun o zaman.
Kovayı aldın mı? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Kovayı aldım, gelin sadece yanıma.
Burası neresi?
Tamam. Burası da neresi?
Ne oluyor?
Gelsenize yanıma.
Ne oluyor?
Neredesiniz lan? Geliyorsunuz mu? Ha tamam. Koş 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 koş.
Çok kötü sesler duyuyorum.
Koş koş koş.
Neredesiniz kanka harbiden?
Yukarı çıktı, yukarı yukarı.
Burası neresi?
Aa, burada burada gelin gelin.
Boru var. Yine tam tersine gideceğim.
Aşağı atladım. Hop. Buradaki kovayı da ben alayım. Her şeyi ben yapayım zaten. Hop hop.
Ya sanki hiçbir şey göremiyoruz ya.
Kovayı aldım. Nasıl göremiyoruz mu?
Hayır.
Hayır.
Körüz çünkü.
Yani Levi nerede?
Burada.
Ha okey.
Benim elimde.
Dur dur onu taşıma öyle. Bunu nasıl aldım? Tamam açın bunu. Hop. Levi nerede? Ha, oğlum Levi'yi almasana. Şimdi arkadaşlar Levi'si olanlar bilir sadece bunu.
Ne?
Levi'niz varsa eğer Levi'yi yıkarsınız. Çünkü yani Berat senin Levyen var mı?
E?
Berat senin Levyen var mı?
Yok.
Umut senin Levyen var mı?
Olunca yıkıyorum ama.
Yok.
Aa. Olsaydı bilirdiniz. Yıkıyorsunuz ya. Benim var mesela, yıkadığınızı biliyorum yani.
Ben kendimi de
Hop. Bıcı bıcı yaptırsanız şu kovaya.
ben hiçbir şey göremiyorum.
Aa.
Kameraları kapatalım her ihtimale karşı.
Neredesiniz lan? Nereye gittiniz?
Aşağı iniyoruz. Umut, ben Umut'u mu takip ediyorum 2 saattir? Oo çok kötü.
Evet.
Çok kötü. Umut hadi açabilirsin o levyeyi.
Açıyorsunuz mu? Oh! Oh, hell no. Diğeri nerede lan? Dur.
Tam ben açtım bu arada.
Harbi açtım mı lan? Hayır. Beni mi öldürtüyorsun? Umut sen niye burada duruyorsun? Oğlum durmasana burada. Oo.
Ben bir şeyler oluyor orada.
Umut gidip şunu yakalatsana kendini. Çok senin bozuyor şu an bu ses.
Ben yakalatırım.
Bir şey yapın ama yani. Durdurun şu adamı. Biri şu iti...
Yakalamıyor beni. Yakalar mı? Bug'a girdi, yakalamıyor kimseyi.
Ya o ben.
Ne oluyor lan? Aa, okey. Hayır, hayır, hayır. Ben de mi öldüm? Hayır ölmedim. Oğlum bir şey ya, bu geceyken görmüyor biliyorsunuz değil mi?
Berat.
Oo az kalsın ölüyordum.
Hayır.
Fazla kör. Görüyor, görüyor, görüyor.
Evin içinde görüyor, evin içinde görüyor. Evin dışında göremiyor düzgün.
Umut ne yapıyorsun?
Aferin.
Hadi, hadi alıyorum. Çok az kaldı beyler. İki yukarıda almama ramak kaldı. Oo. Aldım, aldım.
Aa baba baba arkasında nasıl geziyor bak görüyor musun?
Şey ezberle.
Bak izle. İzle. Görmüyor oğlum. Görmüyor bak. Bak bak görüyor musun? Görmüyor.
Lütfen sadece key card'a geçer misin?
Bak bak izle görmüyor. Hiç imkanı yok görmüyor. Ama evin içinde görüyor, evin içinde görüyor, evin içinde görüyor. Bir şey diyeceğim, bu keycard'ı aldım ya ben şimdi. Hop boss.
Kötü sesler çıkıyor.
Keycard'ı almama gerek bile yok biliyor musun? Bak izle şimdi.
Ya bana ne?
İzle.
Aç sadece kanka yani.
İzle. Kapıyı kırdı mı? Yok
Yaşıyorum, lütfen kapıyı açın.
Hayır.
kırmadı lan.
Lütfen kapıyı açın.
Harbi bu arada aç kapıyı açıyorum. Dur dur dur.
Hop ya.
Lan tahtları çek, tahtları çek, tahtları çek, tahtayı çek. Aç kapıyı. Ay kapatmasanıza kapıyı, kapama ha. Yes işte bu.
S S S.